Gidiyorum be ustam bugün bu şehirden. Bu şehri ona, kendimi ise Azrail'e teslim ediyorum. En çok da neyin özledim biliyor musun ustam? Bana aşkım diyen, bana canım diyen, bana kocam diyen o tatlı dilini. Ama hepsi yalanmış be. Nereden bilebilirdim ki be usta? Bir gün beni bir piç uğruna terk edip gideceğini. Öyle sevmiştim ki her şeyi göze almıştım. Ama o beni sevmeyi göze alamamış be usta. Alamamış. Alamamış. Lanet olsun onun aşkına. Lanet olsun onun sevgisine. Ben gidiyorum dönmemek üzere. Umarım sen de dönmezsin geriye. Gidiyorum buralardan, al senin olsun. Ben ölüyorum, ah muradın olsun. Muradın olsun. Yalan olmuş senin aşkın, haberin olsun. Ben ölüyorum, ah muradın olsun. Ölüyorum artık gelmesin anne. Bir yer sevdim neden ellerde? Git şimdi lan istediğin ellere. Beni benden alama gözler nerede? Özledim evet lan hem de deli gibi. Ben sensiz ne yaparım sevgili? Ellerimden kim tutar senin gibi? Gidiyorum bir şehre, haydi sevin şimdi. Ben seni lan yalansız sevmiştim. Sen kendini lan bir piçe teslim ettin. Layık mı görmedin lan sevgimi? Yanındaki lan ben gibi sevebildim mi? Açık konuş lan, mutlu edebildim mi? O da seni lan ben gibi sevebildi mi? Şimdi de gelelim sahte aşklara. Aşk bacak arasında yaşanmıyor. Şimdiki kızlar bacak arasında. Aşk dedikleri yalan be usta. İnanmam artık bundan sonra. Yeminler olsun sevmem bir daha. Kimseye görüp de kalbimi vermem. Bir kere yandım bir daha sevmem. Deli doluyum lan bilirsin sen. Seni çok sevmiştim anlamadın sen.
Dur kardeş lan sıra bana geldi. Anlatayım biraz dinle be abi. De çok sevmiştim gitti be abi. Duydum ki ondan mutluymuş kendisi. Beni düşündün mü lan biraz da olsun, bu bensiz ne yapar dedim mi kendine? Ama yok lan sen sevmedin bile, seni seviyorum derken gittin ellere. Mutlu musun lan sen kahpe, benim aşkımı da sattın lan o ite. Ben gözlerine bakmaya kıyamazken sen o itin lan yatağını seçtin. Layık mı görmedin söyle lan beni, bu genç yaşımda giydim kefeni. Şimdi sarıl lan bak bir kefenime, istemiyorum artık gelmesin anne. Şimdiki kızlar bacak arasında, aşk dedikleri yalan be usta. İnanmam artık bundan sonra, yeminler olsun sevmem bir daha.
2015 Kahramanmaraş. Ben MC Efe Feat Ahmet Kök. Gidiyorum buralardan, al senin olsun. Ben ölüyorum, ah muradın olsun. Yalan olmuş senin aşkın, haberin olsun. Ben ölüyorum, ah muradın Olsun. Gidiyorum buralardan, al senin olsun. Ben ölüyorum ah muradın olsun. Yalan olmuş senin aşkın, haberin olsun. Ben ölüyorum ah muradın olsun.